Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla merhaba. Bu videoda sizlere nasıl güzel not çıkarılır, nasıl estetik <laughs> not çıkarılır bunları anlatacağım. Ama bence bundan daha önemli olan şey ise nasıl verimli, kısa ve öz şekilde not çıkartmayı göstereceğim size. Benim ders çalışma günlüklerimi izlediyseniz ne kadar sık not çıkarttığımı biliyorsunuzdur. Çünkü ben bu şekilde öğrenmeyi seviyorum. Daha çok aklımda kalıyor. Fakat şunu söylemeliyim ki on ikinci sınıfta not çıkarmak biraz fazla vakit alıyor. Çünkü on ikinci sınıfta dört senenin sürekli tekrarını yapmanız gerekiyor ve not çıkarmak bunun için biraz fazla zaman kaybı. Yani her tekrar edişinizi asla zaten not çıkaramazsınız. Yani o sürece sığdıramazsınız. Sığdırıyorsunuz da tebrik ederim. Ne demeliyim ki başka? Ama ara sınıflarda ben not çıkarmaktan gerçekten çok memnundum. Yani hiçbir şikayetim yoktu. Böyle sınav öncesi notlarımı okumaktan falan aşırı zevk alıyordum ve aşırı aklımda kalıyordu. Fakat on ikinci sınıfta bunun çok da yararını nasıl desem göremedim. Zararı oldu mu? Ya beni ders çalışmaya teşvik ediyordu açıkçası not çıkarmak. Fakat bir yerden sonra da sıkılıyordum. Bir yerden sonra böyle şey, ya ders çalışmak için, bu konuyu çalışmak için not çıkarmak zorundayım baskısı da oluşturuyordu. Ama illa ben not çıkarmak istiyorum, nasıl güzel not çıkarabilirim, nasıl iyi not çıkarabilirim diye soruyorsanız buyurun. Bu video bunun için. Şimdi sizlere on bir ve on ikide çıkarttığım notları göstereceğim sadece. dokuz onu da gösterirsem yani <laughs> yok, gerek yok. Yani dokuzda ben edebiyattan bile not çıkarıyordum ki ben fen lisesi öğrencisiyim yani. <laughs> Sayısal seçeceğim. Ne gerek var? Yani sırf denemelerde full yapmak için edebiyattan bile not çıkartıyordum. Hatta Özdevir'in denemesinde otuz dokuza bir yapmıştım. Bayağı bir inek öğrenciydim. Sonra karantina girince bozuldu. Her neyse, bu notları ben on bir ve on ikide çıkarttım. Ama siz şimdi ben bu kadar on ikinci sınıfta uğraşmak istemiyorum da derseniz başka bir çözüm önerisiyle de geldim. Özet defterleri. K R Akademi'nin böyle çok güzel özet defterleri var. Hatta ben bu posterleri e, size videomda da göstermiştim. Bunlar da var. Bu notların diğer notlardan farkı bol bol görsel kullanması. Zaten benim kendi not defterlerimde kullandığım bir yöntem bu. Beni görsel zekası yüksek kişiler anlayacak. Görsel zekamı kullanarak şey yapıyorum. T Y T Türkçe defterin içini göstermek istiyorum. Böyle bildiğiniz el yazısı şeklinde. T Y T coğrafya. İçinde soruları da var. Bunu da göstermek istiyorum. Yani sadece konu defteri değil ama ağırlık olarak konu anlatıyorlar. Yani bence coğrafyanın zaten böyle olması gerekiyor. Böyle sürekli resim olması gerekiyor. Yoksa başka hiçbir şekilde aklınıza kalmıyor. Zaten bir tane haritayı öğrendiğinizde diğer haritalar hep bunun içinden çıkıyor. Mesela Z şeklinin haritasını öğrenirseniz nereden sıcak su kaynağı, nereden deprem şeylerinin faylarının geçiyor, hepsi bir yerden geçiyor. Yani bu haritalardan birini hatırlarsanız zaten diğerlerini de otomatik olarak hatırlamış olursunuz. Bu da benden size bir tip. Baksanıza içi çok güzel. Resmen benim çıkarttığım notlara benziyor. Bu da tarih.
Artık ben güzel not çıkaramıyorum, güzel yazı yazamıyorum diye düşünmenize gerek yok. Zaten bildiğiniz el yazısı şeklinde. Posterlerin şöyle bir artısı da var. Takıldığınız yerde sizi e, konu anlatımlı videolara gönderiyor. Mesela T Y T Türkçe'de bir sıkıntı mı yaşadınız? Açıyorsunuz, buradan okuyorsunuz. Daha iyi pekiştirmek istiyorsanız şuradaki kare kodu okutup YouTube'daki videolarına da ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir lüksü de var. Size tüm T Y T posterlerini göstermek istiyorum. Felsefe ve din kültürü, Türkçe, matematik, tarih, fizik, coğrafya, biyoloji, kimya. <laughs> Bu posterlerin içinde şöyle T Y T kamp da çıkıyor. Sayısal ve eşit ağırlık için iki ayrı kamp programı var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Hazır notların şöyle bir artısı oluyor. Zaten özet şeklinde oldukları için onun notunu çıkartmanız saçma olur. Zaten bunların amacı not çıkarmayın, vakit kaybetmeyin diye. Ya da sürekli okuyarak tekrar eden kişiler için hızlı bir şekilde tekrar etmeleri için hazırlanmış not defterleri, not posterleri. Ama ben illa kendim yazacağım diyorsanız da o zaman benim kullandığım yönteme de inceleyelim. İlk önce on birinci sınıf biyoloji defterimi göstermek istiyorum. Çünkü benim en çok gurur duyduğum <laughs> defterlerimden biri. Yani bu gidiyor daha. <laughs> Benim buna vaktim yok diyorsanız işte hazır <laughs> defterler burada. Sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu gösterdiğim biyoloji defterimde. Her defterim böyle değil. Tüm defterlerinizi böyle resim çizmenize gerek yok. Ama on birinci sınıftaki sistemler benim için çok zordu on birinci sınıfta. on ikinci sınıfta tekrar ettiğimde daha kolaydı. Ama on birinci sınıfta anlamak için sürekli çizmem gerekiyormuş gibi hissediyordum. O yüzden resim çizerek yapıyordum. on ikinci sınıfta kimya defterim. Tabii biyolojiye göre daha az resim var. Ama organik kimyayı ezberlemem için gerçekten en iyi yoldu bunları yazmak. Organik kimyam full, e, Y K S'de. Yani teşekkür ederim. <laughs> Şovum bittiğine göre, defterlerimi incelediğinize göre bunları şimdi nasıl böyle çıkarabilirsiniz? Sizlere birkaç ipucu vereceğim. İlk olarak en önemli nokta kısa ve öz şekilde yapmanız. Bu notları çıkardığınız yerdeki tüm yazıları yazmamanız gerekiyor. Sizin için önemli olan yerleri çizip oradan da en önemli yerleri yazmanız gerekiyor. Çünkü bir müddet sonra bakıyorsunuz ki mesela böyle artık hani eliniz otomatiğe gitmiş ve tüm sayfayı yazdığınızı fark ediyorsunuz ve aşırı zaman kaybı oluyor. Buna hiç gerek yok çünkü okuduğunuzda sıkılacaksınız oraları gördüğünüzde. Testlerde en çok sorulan yerleri yazmaya çalışın. Bu sizin için artı olacaktır. Hem zamandan hem de elinizin yorgunluğundan <laughs> Bir art. Yani tabii ki de not yazarken çok yoruluyorsunuz. Fakat bir müddet sonra alışıyorsunuz tabii. Ama dediğim gibi bunu benim yapma sebebim el hafızasına çok güvendiğim ve bu şey hani benim uydurduğum bir şey değil. Bilim insanları tarafından da kanıtlanmış bir şey. Yani insan yazdıkça gerçekten daha çok aklında kalıyor. Çünkü belli bir zaman geçiriyorsunuz. Hani aslında buna zaman kaybı olarak da çok bakmamak lazım. Yazdığınız zamanı böyle düşündüğünüzde o bilgiler böyle aklınıza geliyor. En önemli ikinci şey, çok fazla renkli kalem kullanmayın. Benim her defterim için bir ya da iki kalemim vardı. Daha fazlası değil. Çünkü sürekli şey düşünüyorsunuz. Hangi kalemi kullansam? Ay bu başlığı ne renk yazsam? Ay şuranın noktasını farklı renk yapayım. Şunun virgülü bu renk olsun falan. Hayır, böyle bir şey olmayın. Benim her defterimin kendine özel rengi vardı ve böyle daha derli toplu gözüküyor. En önemlisi zaman kaybı yaşamıyorsunuz. Size göstereyim bunu. Benim on ikinci sınıf biyoloji defterim. Bunun rengi mor ve maviydi. Bakın. Ha, eğer böyle resim çizeceksem tabii ki de farklı renk kullanıyordum ama yazılarda kesinlikle farklı renk yoktu. Mor ve mavi. Şu sayfadan iyice belli oluyor. Benim on ikinci sınıf fizik defterim. Bunun rengi de pembe ve mordu. Bakın. Ne demek istediğimi bence anladınız. Yani <laughs> tüm defterleri göstermek istemiyorum şu an. İkiden fazla renkli kalem seçmeyin dedim. Fakat biz orada özet çıkarıyoruz. Evet, oradaki her şey önemli ama illaki anahtar kelimeler çok daha önemli. O anahtar kelimeleri ben renkli yazmaya dikkat ediyordum. Bu benim için hem aklımda kalmamı sağlıyordu hem de o konuyu karıştırdığımda, unuttuğumda bu defterin içinde aramak için ben anahtar kelimelere bakıyordum. Bu sayede aradığımı daha kolay buluyordum. Yani ne çok fazla renkli kalem kullanın ne de hiç renkli kalem kullanmayın. Üçüncü tipimiz. Üçüncü. Üçüncü tipim. <laughs> Nasıl başlamıştım hatırlamıyorum. <laughs> Neyse. Üçüncü tip diyeceğim, geçeceğim. Biyolojide özellikle çok fazla resim çizmek gerekiyor. Ya da on birinci sınıfın fiziğinde de gerçekten çok fazla <laughs> resim çizmek gerekiyor. Fizikte basit makinelerde gerçekten resim çizince benim daha çok aklımda kalmıştı. Bunun gibi şeyler. Ama herkesin resim yeteneği olamaz. Olmak zorunda da değil. Bunun için fotokopi çıkartabilirsiniz ya da çok basit şekli, hani şekillerde de olsa bunu çizmeye çalışabilirsiniz ama bence sizin için en kolayı fotokopi olacaktır. Fotokopisini çıkartın, yapıştırın oraya. Bu hem defterinizin daha güzel gözükmesini sağlar ama daha da önemlisi aklınızda kalmaya çok fazla yararı olur. Dördüncü tip, defterinizin içinde post-it kullanın. Bence bu çok farklı bir hava katıyor ve hani not gibi çok önemli kısımları, çok çok önemli kısımları, zaten bu özet defterin içindeki her şey çok önemli. Çok önemli. Mesela hocalarınızın dedikleri. Bence bu not defterlerinde en önemli olanlar bence hocanızın dedikleri. Böyle Defterde ben bunlara yazmıyorum. Evde yazıyorum çünkü okulda o kadar vaktim olmuyor hocayı dinlerken. Hocanın dediklerini bir kitabın köşesine not alırsanız eve gelince bunu o deftere yazabilirsiniz. Çünkü hocanızın dedikleri her zaman daha önemlidir. Çünkü hocanızın dediği zaten kitapta olmadığı için ya da çok önemli olduğu için onu vurguluyor, söylüyor. Yani hocalarımız biliyorsunuz yani kaç senedir bu işin içindeler. Yani bir kısmında da onlara güvenmek lazım dediklerine. Post kullanıp içlerine bunları yazabilirsiniz. Ve en önemlilerinden biri, dört mü oldu, beş mi oldu? beş oldu herhalde, <laughs> saymıyorum. Bence siz de saymanıza gerek yok. Hangi kaynaktan not çıkarttınız? Gidip lütfen dandik bir kaynaktan çıkartmayın. Benim kışın bir tane videom var. Hadi sizle biraz dedikodu yapalım. Benim bir tane kışın videom var. Onu buraya koyarım eğer izlemediyseniz diye ya da unuttuysanız diye. Ben orada bir tane kitaptan nefret ediyorum. <laughs> O kadar nefret ettim ki artık nefretimi videoda kusuyorum. Hiç hoş değil. Yani ben bu sosyal medyayı nefret saçma yeri olarak görmek kesinlikle istemiyorum. Takipçilerim de böyle bir şeye alışmasını istemiyorum. Fakat gerçekten o soru bankasından nefret etmiştim. Hani söyleyeceğim zaten, videoda söylüyorum. <laughs> Ünlü yayınlarından gerçekten nefret etmiştim. Eksik bilgiler, yanlış sorular, yanlış cevaplar. Yani ben, ben delirmiştim. Videoda kusuyorum nefretimi. Bir hafta geçti. Geçmedi bilmiyorum. <laughs> Ben yayından mail aldım. Instagram'dan ulaştılar. Yani nerede hatamız var falan filan. Ben uğraşmak istemediğim için cevap yazmadım. Tamam yani. Kendi hatalarını da bilmiyorsalar artık yani bana şey yapmasınlar. Bulaşmasınlar. Şimdi uzasın da istemediğim için açıkçası cevap vermedim. Şimdi o yüzden bu olayı ben tekrar yaşamak istemediğim için kaynak ismi vermeyeceğim. Ama ben bir kaynaktan şey yapmıştım. Özet çıkartmıştım. O bir kaynakta bir yerde hata var. Ve ben bunu öyle hatırlıyorum. Hani öyle yazdığım, çalıştığım için. Hocaya söyledim ki hocam dedim bu da var, böylesi şöylesi var dedim. Fizikte öyle hatırlıyorum. T Y T fizik olması lazım. Dedi ki sen bu konuyu nereden biliyorsun? Hani nereden uydurdun bunu dedi. Dedim şu kaynakta öyle bir şey yazıyordu. Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam dedim. Dedi biliyordum o kaynağı söyleyeceğini dedi. Başka öğrencilerim de geldi söyledi onu. Yok böyle bir şey arkadaşlar dedi. Tabii ben yanlış hatırlıyorum. Yani bir şeyi yanlış öğrenmek o kadar iğrenç bir şey ki. Çünkü onu değiştirmek çok zor oluyor. Çünkü onu öğrenmiş oluyorsunuz. Onunla alakalı sınavda bir şey çıkmadı herhalde. O yüzden sıkıntı yok. Zaten Y K S'de T Y T on sekize iki yani. <laughs> Tabii çok bir işe yaramadı. O özel okula gidiyorum. Neyse. İşte o yüzden kaliteli kaynak kullanmanız çok önemli. Yani neyden çıkarttığınız çok önemli. M E B kaynaklarınızdan çıkarmanız bence en iyisi. Evet biraz sıkıcı biliyorum. Resimleri, görselleri çok hoş olmuyor ama Y K S'de o resimlere benzer şeyler çıkıyor. O yüzden M E B kaynaklarınıza önem verin. M E B'in verdiği soru bankalara önem verin. Bence piyasadaki en güvenilir kaynak M E B yani. O yüzden oradan çıkarabilirsiniz. Estetik durmasıyla alakalı bazı tiplere geçeceğiz. Defter Seçiminiz çok önemli. Aşırı önemli. Telli defterde yazmaktan nefret ediyorum. Buralarım sürekli acıyor, batıyor sol kısımda yazarken. O yüzden telli defter almayın. Benim en sevdiğim defter çeşidi bu. Bu seneki üniversitede kullanacağım defterleri de aldım. Size onları da göstermek istiyorum. Yine aynı çeşit. A yüz birden aldım. Zaten A yüz bir defterleri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Bu da bu sene kullanacağım defterler. Renkleri çok güzel. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Kalın defter olduğu için çantada öyle çok hasar görmüyor. Telsiz olduğu için de eliniz hiç acımıyor. Kalınlığı da iyi olduğu için başlarda yazarken böyle nasıl desem size o rahatsızlık hissi vermiyor. Bu sene bir değişiklik yapıp şöyle defterlerden de almaya karar verdim. Bunların yazımı da çok güzel oluyor. O kadar tatlılar ki yiyeceğim. Özellikle şu ikisi çok güzel. <laughs> Aynı. Çok beğendiğim için aynısından iki tane aldım. Bu defterler de çok rahat oluyor. Bunları da plan falan yaparım diye düşündüm. Yine ben onda rahat edemem, ben telliyi çok seviyorum derseniz telli tercih edebilirsiniz. Şahsi fikrim, telli kullanmayın. Teller yakılsın. <laughs> İğrenç, ben yazamıyorum. Yine estetik görünmesiyle alakalı vereceğim öneri, tek yazı tipi kullanmaya çalışın. Böyle deftere baktığınızda hani bir bütünlük olsun. Bir kısmı el yazısı, bir kısmı düz yazı bilmem ne falan aşırı karışıyor. Bu yaşınızda artık yazı tipinizi belirlemişsinizdir. Yani bir yazdığınızla diğer yazdığınızın nasıl desem fontu uymuyorsa bu biraz karışıklık gözüküyor. Ama on ikinci sınıfa geçtiyseniz de yani sallayın yani. Gerek yok. Onun yerine özet <laughs> defteri kullanın. on ikinci sınıfta asla amacınız estetik defter olmamalı. Ara sınıflara öneriyorum çünkü ara sınıfken çalışmak biraz zor oluyor. on ikinci sınıfken de çalışmak tabii zor ama çalışmak zorunda olduğunuzu bildiğiniz için yine çalışıyorsunuz. Ara sınıflarda dersi biraz romantize etmek lazım. O yüzden ben bu şekilde romantize ediyordum. Göstereyim. Bakın hani tek düze duruyor hep. Benim bahsedeceklerim bu kadardı. Aklıma gelirse yorumlara falan yazarım ama hani daha fazla ekleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Estetik görünmesi için fosforlu kalemler kullanabilirsiniz hani yine önemli kısımları belirtmek için. Daha hoş bir hava katar. Bu kadardı. Başka bir şey yok. Umarım seversiniz bu videoyu. Umarım yararlı bulursunuz. Sizin de not defterlerinizi çok merak ediyorum. Bir tane takipçim bana benim önerdiğim bu A yüz bir defterini alıp atmış. O kadar mutlu oldum ki yani benim önerilerimi dinleyip böyle almanızı, memnun kalmanıza. Eğer böyle alırsanız ya da not defterinizi oluşturmaya başlarsanız benim sayemde bunu Instagram üzerinden bana atarsanız çok mutlu olurum. Buraya da Instagram ismimi koyayım. Evet, <laughs> daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. O zaman hepinizi hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bye.